Katılan kardeşlerimizin ahirete irtihal eden bir cümle geçmişlerinin ana, baba, evladı, ayal, bütün akrabayı taallukat ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik ve haberdar eyle ya Rabbi. Vatan, millet mukaddesat uğruna fedai can eyleyen şehitlerimize, kahraman gazilerimize haseten Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının ruhlarını da hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri, vatanımızı, milletimizi her türlü afet ve musibetlerden ön bir saf daha yapalım, öne bir saf daha şöyle gelelim, öne geçelim. Saflarını sıklaştıralım. Yukarıda da boş yerlerimiz var, üst katta, üst mahferde.
Şey göremiyorum çünkü şeyi. Şimdi sağa sen böyle sağıma geçer misin?
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة هات محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. آمين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى
Ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem müminler, Allah almayı, ağız tadını bozan ölümü sıkça hatırlamayı cümlemize nasibe müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, şehitlik Allah katında peygamberlikten Allahu Ekber. Subhanakallahumma ve hamdike tebarek esmü teala ceddu. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barik. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhu için ve kâf ehli iman ve ehli İslam ervahı hasreten musallada din-i devlet, mülkü millet için fedai can eyleyen aziz şehidimiz Eyüp Dereli kardeşimizin ruhu için, hasreten vatan millet mukaddesat uğruna fedai can eyleyen aziz şehitlerimiz.
Gel annenin yanına gidelim. Gel. Gel annenin yanına gidelim. Gel. Gel ben biliyorum abi.
Gel son yolculuğuna uğurlanıyor. Kanlıpınar şehitliğine defnedilecek. yedi yaşındaydı Eyüp Dereli.
Orada arabaları alacağız ailemize.
Benim babamdan başka sevdiğim biri var.
Tamam, tamam. Tamam, almayacağız. Son selamlamamızı yapacağız.
Biraz hızlı yürür müsün?
Baba ben senden başka birini sevmiyorum. Artık göz kulak olacağım senin için baba. Benim kanım artık senin kanınla aynı bakın.
Al suyu al Oktay. Köşeye bak. Tamam, hortum son. Hortum son. Devam ortaya atın. Devam Oktay. Arkaya bakın o köşeye. Şu anda yangının ortasındayız. Bülent, OBAK ekip lideri konuşuyor. Şu anda biz yangın tarafındayız. Siz emniyetli noktaya geçin. Direkt emniyet noktaya geçin.
Her yerden gidiyor ki. Baksana buradan burası ilerliyor. Karşı geliyor. Şu alt taraf.